Ay senin lan. <laughs>
Bugün bu kışın bu kadar ortak. İnşallah bir daha çıkışın tekrar geliriz.
Değil mi?
Nasipse. Allah uzun ömür verirse.
İnşallah. İnşallah. Bakacağız artık.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Bir araba daha geliyor lan sanki.
Evet.
O kim?
Yok oğlum abi sessiz çalışıyor lan.
Ha.
O güneş de doğuyor ha. Hı. Bak yakın mesafeden de tutturamadık. Ha? Ne yapayım? Çekeyim mi? Ver.
Gel.
Balıklar.
Balıklar tamam ortak. Tamam. Oğlum evine elveda de. Ersin. Abi çöpü ne yapıyoruz Ersin? Köye mi getirelim?
Hatta o köşe. Yakarız onu. Yanar o, babam yakar. Ya da buraya çalının boynuna mı assak? Orada olursun, bir şey olmaz. Vurmak <laughs> az kalsın.
Ya.
<laughs>
O zaman nokta atışı yaparım oğlum.
Ah.